Ama
Kapanmayacak bir yara gibiydi. Çok büyüktü. Altta da şeker hastalığı olunca da hep deriz ya halk arasında şeker hastalarının yaraları kapanmaz gibi. Kapanır ama geç kapanır.
evet, geç kapandı zaten. Biz ona razı olduk zaten. Biz ayağın kesilmesinden korktum daha doğrusu. Şimdi sevincimden uçuyorum.
Ben de yürüyerek gittiğin için çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Hayata döndüm sayılır yani.
O yumuşak tabanlı dediğim özel tabanlıklı hem evin içinde terliğin olacak, sert zemine basmayacaksın. Bu videoları niye çekiyorum? Hastalara da, diğer hastalara da Aytaç Hoca böyle söylüyormuş. Bir anlatmak var, bir de hastaya anlatmak var.
Evet.
Lütfen evde de sert zemine basmayacaksın. Yumuşak tabanlı özel bir terliğin olacak ve yine özel bir ayakkabın olacak. Ve her banyodan sonra da lütfen bunu da söylüyorum. Banyo yaptıktan sonra ayağının altına ayna koymanı istiyorum. Sağlam ayağın da dahil olmak üzere aynayla bakmanı, herhangi bir yara var mı yok mu? Şimdi sen sadece diğer ayağa odaklanıyorsun.
Ona odaklanıyoruz, evet.
Sağlıklı olan ayağımızı da korumamız lazım. Aynayla her banyo sonrasında altını kontrol et. Tamam?
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ ol, kendine iyi bak. Hadi görüşürüz bakalım.
Sağ olun. Sağ ol abi.